Herkese selamlar. Apple'ın WWDC yani Worldwide Developer Conference, dünya çapındaki geliştiriciler konferansı 2024 az önce yayına başladı. Yani az önce derken bir iki saat önce yayına başladı ve şimdi tamamladı. Hemen burada aldığım notları, buraya notlar aldım. Şöyle göstereyim çirkin yazımı. Bu notlardan anlaşılmaz, benim okumam lazım. Öyle oraya bakarak bir şey çıkartamazsınız. Bu notlarımı sizlerle paylaşacağım. Bu aslında normalde WWDC'yi ben çok takip etmiyorum. Hani genel olarak hani teknoloji editörleri vesaire takip edip zaten notlarını iletiyor. Çünkü yeni işletim sistemi, yeni işletim sistemindeki yeni fonksiyonları ve geliştiricilerin bunlardan nasıl faydalanacağıyla alakalı içerikler paylaşıyorlar. Fakat yapay zeka gündem değerlendirmelerinde de değindiğim üzere Apple'ın bu sefer OpenAI, ChatGPT ile bir ortaklık yapacağı konuşuluyor. Bu büyük ihtimalle olacak demiştim ki oldu. Bunlara değineceğim. Bunun yanı sıra başka başka birçok AI ama buna Artificial Intelligence demiyor, Apple Intelligence diyor. Tabii ki buraya Apple kendi konseptini ortaya koyuyor. Herkes gibi herkesin yaptığını ben yapmam diyor. Ben farklı bir şekilde yaparım diyor ve Personal Intelligence yani kişisel zeka diyor. Böyle bir konsept oluşturmuş. Şimdi ben bu etkinliği izleyip bazı stratejik notlar aldım. Bazı stratejik değerlendirmelerim var. Bunların hepsinden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle zaten etkinliğin başında işte bu gözlük var ya, takıyorsunuz. Vision OS var bunun içerisinde. Vision Operating System diye bir şey. Onun 2.0'ı çıkmış. Onu ve bazı özelliklerini tanıttı. Bunlara ben değinmeyeceğim. Ben sadece AI ile yani Apple Intelligence ya da Artificial Intelligence her nasıl çağırırsanız la alakalı olan gündemi bu videoda sadece değerlendireceğim. iOS 18 çıkmış. iOS 18'i zaten çıkacaktı. Bunu da belirtmiştim. iOS 18'de birçok yapay zeka fonksiyonu gelecek demiştim. Gelmiş, onlara değineceğiz. Ama burada tabii fonksiyonlarına da değindim. Mesela ikonları artık istediğin yere koyabiliyorsun gibi. Hani böyle zaten olan, başka ekosistemlerde zaten olan, çok çarpıcı olmayan, çok enteresan olmayan, biraz dalga geçmeye müsait özellikler duyurdular. Sonra değinmeyeceğim. Yapay zeka konusuna geliyoruz. Sequoia AI diye bir yeni macOS için işletim sistemi duyurdu. Sonunda çok dikkat çekilmedi ama AI var bakın. Sequoia AI. Bu AI Artificial Intelligence değil, Apple Intelligence. Artık böyle bir isim koydular. Buradaki <laughs> açıkladığı standart en çarpıcı özellik Windows'ta yıllardır olan işte köşeye vurunca Windows yani bunları değinmeyecektim ama değiniyorum yani, dayanamıyorum.
Böyle bir konseptle değindiler. Bunları anlattı, anlattı, anlattı. Yani bunlar hani milletin zaten beklediği bu fonksiyonları zaten hani duyulmuştu internette. Böyle şeyler gelecek gibi duyulmuştu. Daha sonra yapay zeka ile alakalı konulara girdi. Ama hiç yapay zeka cümlesini kullanmadı. Artificial Intelligence cümlesi ya bir kere geçti ya geçmedi. Hani buraya gelene kadar Safari'nin içerisine bazı özellikler eklemişler yapay zeka ile alakalı. Bunları da şey diye tanıttılar. İşte machine learning algoritmalarıyla geliştirdiğimiz yeni sistemler diye. Bunların hepsini kendisi geliştirmiş. Yani öyle anlatıyor. Bunların hiçbirinde ChatGPT entegrasyonundan bahsetmedi. ChatGPT entegrasyonu her şeyi anlattı. En sonunda bahsetti ve o başka bir entegrasyon. Yani bu şu an ben size anlatacağım. Orada duracağım. Burada buraya kadar olan Apple kendisi geliştirdiğini söylüyor. Hiçbir ortaklıktan bahsetmedi diyeceğim. Bundan sonra ChatGPT dedi diyeceğim. Şimdi hiç ortaklıktan bahsetmeden her şeyi kendisinin geliştirdiğini ve hiçbir third party'ye gitmediğini iddia ettiği yapay zeka fonksiyonlarından bahsedeyim sizlere. Öncelikle Safari'nin içerisinde bir Machine Learning var. Şey yapıyor aslında. Bu diğer birçok yerde var. Özetleme gibi fonksiyonlar getirmiş. Mesela bir web sitesi var. Bir yazı var orada. Onun özetini falan size gösterebiliyor. Bu tarz bir iki ufak özellik gösterdi. Safari'de onu geçti. Sonra Tim Cook çıktı. İşte Apple Intelligence AI'yi size anlatacağız deyip o kısma girdi. O kısımla alakalı yenilikler de şöyle. Yine benim gündem değerlendirmelerini sıkça altını çizerek değindiğim bu large language modellerin çok ciddi enerji tükettiği ve bu enerji tüketimi için de çok büyük sunucular gerektiğinden bahsetmiştim. Ve bunu cep telefonları gibi, bilgisayar gibi cihazların içerisine işte TSP, işte TensorFlow Processing Unit ya da NPU, işte Natural Processing Unit, işte bu Neural Network ağlarını vesaire işleyebilen processing unitler koyarak çözmeye çalışıyorlar. Apple da zaten uzun zamandır işte A14 olsun, A13, A15 bütün işte cep telefonu çiplerinin hepsine bir yapay zeka prosesörü koyuyor. Bununla beraber M1, M2, M3 bunların hepsinin içerisinde M4 çıktı şimdi. Yapay zeka ile Neural NPU olarak bir chipset var. Hani çok ciddi 30 teraflops, 40 teraflops civarında işlem kabiliyetine sahip olan sadece işte bu large language modelleri, işte büyük dil modellerini, machine learning algoritmalarını hızlı koşturabilecek çipler ekliyor. Şimdi bunları kullanmaya gelmiş sıra ve bunu övünerek anlattı. Diyor ki sizin elinizdeki cihazlar yeterince güçlü ve bu büyük large language modelleri, yani ChatGPT'nin yaptığını demeyelim de ona benzer fonksiyonların hani belli bir kısılmış miktarını telefona özelleşmiş, göreve özelleşmiş fonksiyonları telefon içerisinde direkt kullanabileceksiniz diyor. Yani aslında şöyle dedi. Large Language Model direkt telefonunuza çalışacağı getirdi. Ve şöyle de bir şey ekledi. Eğer telefonunuz Uzun işlemcisi, içerisindeki işlemci bunu proses etmeye yetmezse burada da güvenliğin altını kalın kalın çizdi. Yani sunumun çoğunluğunda güvenlik dedi. Güvenlikten kasıt da şu. Yani sizlere biz güvenli bir ortam sağlıyoruz. Bir kere telefonunuzun içinde işliyor. Yani şeye değinmedi. Ya efendim veri merkezleri çok enerji tüketiyor da doğaya zararlı da falan, buna değinmediler. Yani buna hiç kimse değinmiyor bu arada. Yani burada çok büyük bir saçmalık var. Doğaya hani şu anda dünyada en büyük enerjiyi harcayan şey yapay zeka. Bak bunu unutmayın. İleride daha da çok harcayacak. Bu veri merkezleri bunları nasıl soğutacağız diye kafayı yiyecekler. Yani çok ciddi enerji harcıyor. Yeni çıkan sunucular devasa. Hani bu kadar talebi işleyecek bir, hani dünyanın en çok enerjisini yapay zeka harcıyor. Biraz şey oldu, abartı oldu, kabul ediyorum. Hani onu laf arasında yanlış bir cümle olarak kullandım ama hani dünyanın en çok enerji harcama potansiyeli olan şey diyebiliriz yani dolayısıyla buna. Ve buna maddiyat da dayanmıyor. Ama zaten telefonun içerisine bu çipleri koydukları için bunu söylemiyorlar da şey diyorlar, güvenlik açısından söylüyorlar. Haklı da, katılıyorum. Telefonun içerisinde sizin verinizi sadece telefon sizin için işliyor. Yani böylelikle ne oluyor? Siz daha güvenli, kişisel verileriniz hiç buluta çıkmadan bilgisayar, burada kendi telefonunuzun içerisinde yapay zeka fonksiyonlarını koşturabileceksiniz. Bu fonksiyonların ne olduğuna birazdan değineceğim. Ve gücünün yetmediği noktada cloud'a gitmesi gerektiği, yani cloud'daki yapay zeka sunucularına, onun için de Apple Silicon çiplerini kullandıklarını söylüyorlar. Yani bu yapay zekayı, büyük veriyi, LLM'leri vesaire machine learning algoritmalarını koşturan sunucuların da Apple'ın kendi ürettiği Apple Silicon işlemcilerden güç aldığının altını çizdiler. Şimdi gelelim bu anlattığımız güvenli olan ve diyor ki sizin veriniz eğer buluta gidecekse, buluta giderken kişisel verilerinizi biz biliyoruz. Yapay zekamız kişisel verinin ne olduğunu çok iyi biliyor. Kişisel verinizi aktarmıyor. Sadece buluta gidip işlenip size bunun sonucunu dönecek olan veriyi aktarıyor. Burada bir kişisel veri yok. Bunu yapabilirler. Bununla alakalı bir sıkıntı yok. Yani sizin proses edilecek olan veriyi gönderir ama onun ne olduğunu anlamlandıracak datayı iletmez. Sadece boş bir veri gönderir, boş bir fotoğraf gönderir mesela. O fotoğrafta kimin ne olduğu belli değildir. Onu düzenler, geri getirir gibi. Hani tam böyle değil ama örnek veriyorum. Yani bir telefon numarası vardır ama telefon numarasının kime ait olduğu belli değildir. Anlatabiliyor muyum? Gibi. Sadece telefon numarasını gönderir, gelir sana. Yani anlatmaya çalıştığım şey, hani bunu bir şekilde yapabilirler. Yani bir adreslemez, verinin detayı, metadatasını göndermez. Dolayısıyla veri anlamsız bir veri olur. Neyle eşleştiği bilinmez. Böyle şeyler yapılabilir. Apple'a güveniyorsunuz. Apple evet dediğini yapar diyorsanız bunu yapabilir yani. Bu güvenliği sağlayabilir. Güzel de bir yöntem. Güvenliğin altını çok çizdiler. Şimdi gelelim bu yapay zeka fonksiyonlarına. Çok ilgimi çeken konu şu oldu. Mesela siz artık bir e-mail göndereceğiniz zaman e-maili yazdınız diyelim. Bu e-maili yazdıktan sonra çoğumuz ne yapıyoruz? ChatGPT'ye gönderip bunu business bir dile çevir. Veya hataların varsa gramer olarak düzelt. İngilizce yazıyorsak mesela, Türkçe de yazıyorsak. Bunu böyle düzelttirip biz e-mailimizi öyle koyup atabiliyoruz. Bunu macOS'in, iOS 18'in içine gömmüşler. Yani bir e-mail yazdığınızda yanında bir kutucuk çıkacak. Rewrite diye bir düğme var. Ona bastığınız zaman e-mail aynı manayı içerecek bir biçimde tekrar yazıyor.
Gramer hatalarını falan düzeltiyor. Beğenmediniz, rewrite diyorsunuz, bir daha yazıyor. Tekrar yazıyor yani. Yani tekrar yaz diyorsunuz. Daha sonra altta da şeyler var mesela. Diyebilirsiniz ki ya bunu bir arkadaşıma gönderiyormuş gibi yaz. Bunu bir iş arkadaşıma gönderiyormuş gibi. Bunu ciddi gönder. Bunu eğlenceli gönder gibi seçenekler var. Onları seçip ona göre o e-maili tekrar yazdırıp tekrar gönderebiliyorsunuz. Bu çok ciddi bir avantaj. Takviminize erişiyor. Tabi burada Siri ile alakalı da noktalar var. Mesela Siri sizin takviminize, bütün verinize ve ekranınıza erişebiliyor. Siri'ye geleceğim. E-mail ile ilgili olan kısım buydu ama bu sadece e-mail için değil. Bütün yazı yazdığınız uygulamaların hepsinde bunu kullanabiliyorsunuz. Ayrıca third party, yani başkasının geliştirdiği uygulamalarına da mesela Notepad++ varsa Notepad++'da yeni çıkartacak olan geliştirici kitiyle bu özelliği bu uygulamanın içerisine ekleyebilecek. Mesela şöyle düşünün. Bunu telefonunuz sizin kendi içerisindeki büyük dil modeliyle yapabilecek. Hiç buluta veri göndermeyecek. Ama atıyorum çok uzun bir metindir. Onu işleyemez belki. O çok uzun sürebilir veya daha bir referansları vardır. Bir şeyler araştırıp internetten öyle yazması gerekiyordur filan. Daha büyük bir işlem kapasitesi gerekiyor olabilir. Bunun için de cloud'a gidebilir gibi düşünün. Mesela bu e-mail mevzusunda. Yine bir örnek verdiler. ChatGPT 4o'da da benzer örnek hikaye yazabiliyor. Mesela çocuğunuza diyor yatmadan önce bir hikaye yazmasını istiyorsunuz. Ona basıp onu yazdırabilirsiniz diyor. Ve hatta imaj oluşturma fonksiyonları da gelmiş. Şey diyebiliyorsunuz. Bu hikayeye göre bir imaj oluştur diyebiliyorsunuz. Bunların hepsi bu yeni işletim sisteminin iOS 18 veya işte Sequoia AI'nin içerisinde olan özellikler. Ama mesela bunların hiçbirine OpenAI'ye gitmiyor. Yani öyle bir şey söylemiyor. Bunların hepsini kendisi yapıyor. Ya telefonunuzda ya gücü yetmezse cloud'a giderek yapıyor. Bakın buraya kadar hiç ChatGPT konusu geçmedi. Ben burada da şimdi DALL-E'yi kullanmıyor mu acaba bu imajları generate ederken? Yani sunumda gösterdikleri imajlara ben baktığımda bana böyle açıkçası bir DALL-E vibe'ı vermedi değil. Hani çok iç içe bilemem ama yani. Ama öyle bir şey söylemediler. Onu da altını çizeyim. Bunların hepsinin kendini yaptığını söylüyor. Mesela bir fonksiyon daha gösterdi. Diyelim ki ekranda bir makale yazıyorsunuz veya makale yazdırıyorsunuz Word'de. Mesela bir boşluk var şurada sağ tarafta. Burada yazı var, burada yazı var. Bu boşluğa bu makaleye uygun bir resim çiz diyorsunuz. Hop oraya bir resim çiz veriyor. Daha sonra Siri de bu konunun içerisinde. Siri'nin sesi falan çok gelişmemiş. Standart Siri sesi ikonunu değiştirmişler. Ama Siri artık telefonunuzdaki birçok noktaya daha erişebilir hale gelmiş. Yani mesela şey diyebiliyorsunuz. Ben annemi yarın sabah kaçta alacaktım havaalanından diye sorduğunuzda Siri arka tarafta takviminize erişip takviminizde annenizin size gönderdiği bir e-mail varsa bu konuyla ilgili onu bulup yarın sabah şu saatte annenizi almanız gerekiyor diyor. Peki oraya nasıl gideceğim, trafik nasıl filan diyorsunuz. Bu sefer o saatteki olası trafiği hesaplayıp sizde Maps'i açıp yol güzergahını gösterebiliyor. Yani tek tek bir şey söylemiyorsunuz. Anlam çıkarma kabiliyeti gelişmiş diyelim Siri'nin. Yani şey gibi değil, ChatGPT 4o gibi kesinlikle değil. Sadece anlam çıkarma kabiliyeti gelişmiş. Yani burada makinenin içerisindeki çipi burada kullanıyor işte yani. Bunlar birazcık daha lokalde çalışan, hızlı çalışan şeyler. Bunları geliştirmişler. Kullanışlı olabilir. Denemedim. Ama Siri'yi böyle hani Atıyorum 1 seviyesinden 10 seviyesine çıkarmamışlar. Yani ChatGPT 3.5'u ilk gördüğümüzde yaşadığımız şok yok. Siri'nin sadece bu şudur. Yani ben bu sektörde daha önce çalıştığım için mesela siz çağrı merkezi aradığında konuşarak bir şey ifade edersiniz ya. Dersiniz ki mesela ben kredi kart şifremi değiştirmek istiyorum. Kredi kart şifremi değiştirmek istiyorum dediğiniz zaman ilk çıkan sistemler kredi kartı ile alakalı bir iş yapmak istediğinizi anlıyordu. Kredi kartı ile alakalı bir işlem yapmak istiyorsunuz diye tekrar ederdi. Sonra evet şifremi değiştirmek istiyorum dediğinizde oradaki şifreyi anlardı. Daha sonra daha gelişmiş sistemler çıktı. İlk cümledeki kredi kartı ve şifreyi algılamaya başladılar. Kredi kart şifremi değiştirmek istiyorum değil, kredi kart şifrenizi değiştirmek istediğinizi anlıyorum. Doğru mu? Diyebiliyor. Daha sonra o 3, 4, 5 anlamak ama çarpanlı yükselir bu. Bunların hesaplama gücü çok artar. Üstel artar yani. İki kelime anlama, üç kelime üstel artarak gittiği için bu biraz kolay değildir. Algoritması da zordur. Machine Learning'e doğru gidip neural network'leri kullanmanız lazım burada. İstatistiksel veriler, istatistiksel hesaplamalar orada çok çalışmaz. Anlam çıkarmaya kalktığınız zaman. Siri'nin buradaki gerçekten Machine Learning'le bir şekilde anlama kabiliyetini geliştirmişler ve telefonun içerisindeki erişimini arttırmışlar. Daha çok uygulamaya erişim. Ayrıca Siri ekranı da okuyabiliyor artık. Yani daha önceki gündem değerlendirmelerinde bundan bahsetmiştim. Şey gibi değil. Copilot Plus Microsoft'un duyurduğu o yeni işte OpenAI ile çok entegre olan o özellikler gibi değil. O daha bir jenerasyon ileri gibi. Yani Apple'ın şu an tanıttıkları güzel ama çok daha kırpılmış versiyonlar ve çok daha güvenli versiyonlar. Yani yazıyı özetleme. Bu artık oturmuş bir teknoloji, bunu yapmış. Efendim yazdığın e-mailin dilini düzelterek bir daha yazma veya şu ciddiyetle yazma. Bunlar çok ağır, büyük ağırlıklar değil yapay zeka için. Lokal dediğimiz içerideki işlemciyle hızlı yapılabilecek şeyler. Birazcık daha büyük şeylere gittiğiniz zaman yani kabiliyetini çok arttırmışlar. Evet ama çağı atlatmamışlar açıkçası. Ona da geleceğim niye çağı atlatamadıklarını. Çünkü ChatGPT'ye ihtiyaçları var bazı şeylerde. Ondan da bahsedeceğim. Daha sonra çok hoşuma giden bir özellik emoji yaratma. Mesela siz doğru emojiyi bulamazsınız ya, bazen ararsınız çıkmaz ne emoji göndereceğim diye. Genomoji diye bir fonksiyon getirmişler. Sizin yazdığınız prompttan, text'ten bir emoji oluşturabiliyor otomatik olarak. O emojiyi de siz gönderebiliyorsunuz karşı tarafa. Ama karşı tarafın telefonu Apple değilse büyük ihtimalle JPEG olarak gider. Emoji olarak gitmez. Orası nasıl çalışıyor onu bilmiyorum. Ama Apple uyumlu çünkü yepyeni bir emoji uyduracaksınız karşı tarafın telefonunda olmayan ya. O onu transcode edemez yani çeviremez, anlayamaz. Dolayısıyla telefonunuzun oraya JPEG olarak göndermesi lazım. Bu da aslında hani çok kullanışlı bir şey değil. Bandwidth yiyor. Çünkü öbür tarafta text'i görsele çeviriyor ya direkt. Yani iki nokta üst üste parantez gönderdiğinizde iki telefonda onun gülücük olduğunu biliyor ya. Kendi dilindeki gülücük emojisini size gösteriyor. Kendi Android'de farklı bir tasarım vardır. iOS'te farklı bir tasarım vardır. Farklı bir uygulamada farklı bir tasarım vardır ama sonuçta gülücük gönderir. Burada siz Genomoji yaptırdığınız zaman o bu emoji oluşturuyor ama sadece Apple'ların anlayacağı bir dilde oluşturuyor maalesef. Dolayısıyla Apple'lar arası doğru çalışacak, evet.
Peki. Siri fotoğraf düzenleyebilecek dediğim ekranınızı görüyor. Mesela hani bir ekran var, diyeceksiniz ki burada beni bul, beni sadece ön plana çıkar, arka tarafı sil dediğiniz zaman Siri bunları yapabilecek. Artık ekranı okuyor. Siri sizin telefonunuzda kimin kim olduğunu anlamlandırabilecek. Mesela yarın sabah kızımı okuldan arayacağım dediğiniz zaman onun kızınızın kim olduğunu bilip belki oraya bir telefon veya o telefonu arattırma gibi ekstra ekstra derin fonksiyonlar yapabileceksiniz. Yani Siri telefonunuzun içerisindeki her yere erişip her şeyinizi okuyabilecek. Ama bu kulağa korkunç gelebildiği için bunun güvenliğine çok önem atfettiler. Bu telefonunuzda olacak her şey dediler. Başta söylediğim şeyleri unutmayın. Bunlar böyle çalışacak. Şimdi büyük iş yükleri yapmaya kalktığınız zaman yine Apple Intelligence bunu size kendi makinenizi çözemezse sunuculara gönderiyor demiştik. Ama şimdi şu son özelliklerime de bakayım. Hikayeyi söyledik, fotoğrafı söyledik. Dedim, anlatmadığım şeyler olabilir. Ben felsefesini birazcık hani çok aklımda kalan, ilgimi çeken konuları anlatıyorum size. ChatGPT 4o ile entegrasyon olduğunu söylüyorlar. O da şöyle. Şimdi paradoks var bence. Şöyle bir paradoks var. Diyor ki lokalde zaten ben senin işini çözüyorum. Senin cep telefonundaki, tabletindeki, bilgisayarındaki neural network işlemcileri, neural NPS'ler çok güçlü diyor. Ama onu çözemezsem Apple Silicon'a gönderirim. Orada çözerim diyor. Şeydeki, Bulut'taki kendi sunucularıma. Ama diyor orada da ben çözemeyebilirim. Bu durumda diyor sana şey öneriyor Siri. Bunu ChatGPT'ye sormamı ister misiniz diyor. Onu da entegre etmişler ama kendi içerisinde. Bu sefer sizin o sorduğunuz soru ChatGPT'ye sizin onayınızla iletiyor. Tabii o zaman o bütün güvenlik bilmem ne prosedürlerinin hepsi aradan kalkmış oluyor. Tekrar ChatGPT'ye gidiyorsunuz. Buradaki sınır ne bilmiyorum. Yani her şeyde gidip de ben bunu ChatGPT'ye sorayım mı derse bir manası yok. Çünkü anlattıkları şeyler iyi. Hani e-mail yazıyor, yazdığını düzeltiyor. Translate konusunda fonksiyonları gelmiş. Birçok şey yapıyor yani. Hani benim günlük hayatta ChatGPT kullanırken yaptığım birçok şey yapıyor. Resim üretiyor. Hikaye yazıyor. Bunların hepsini yapıyorsa şey düşünmeyin. ChatGPT niye ihtiyacı var acaba? Bende bir soru işareti oldu. Yani bu söylediklerin hepsinin arkasında duramayacaklar mı acaba da bir yedek lastik olarak ChatGPT oraya koydular. Ondan emin değilim. Demek ki o kadar kabiliyetli değil. ChatGPT 4o entegrasyonunu oraya koyduklarına göre. Hatta cümle arasında şöyle bir şey de söyledi. İleride başka böyle büyük yapay zeka modelleriyle de entegrasyon duyurabiliriz. Çünkü demiştim ya yine önceki gündem değerlendirmelerinde. Google'la da görüşüyorlar. Yani Gemini 1.5'u da buraya entegre. Yani herkese iş yapabilirizin mesajını da burada koruyorlar açıkçası. Günün sonunda benim izlenimim şu oldu. Yeni çıkacak macOS'ların içerisindeki bu mail düzeltme, yazı yazma, şu dile çevir, bu dile çevir. Bunlar güzel şeyler. Takviminize erişiyor. Sanal asistan gibi. Mesela şöyle bir fonksiyon da geldi mesela. Gelen mailler içerisinde çok kritik bir şey varsa onu anlayıp önceliklendirip önünüzdeki bildirimlerde onu parlatarak gösteriyor. Önde bak böyle kritik bir şey geldi diyor filan.
Kendiniz Do Not Disturb aldınız mesela, kritik bir şey olduğunu düşünürse yine o uyarıyı size gösteriyor gibi çok güzel özellikler var. Yani bu iş hayatında çok gerekli şeyler. Mesela benim kullanımımda benim laptopum bu işleri yapsa gerçekten çok güzel olur. Çünkü gözden kaçırdığım e-mailler oluyor. Ama halbuki o e-mailin kritikliğini anlayıp benim için yukarı çıkarsa ben bir şey yapmadan ve bunu önce buna bak diyor yani sana. Ve bunun notification'ını sana gösteriyor. Bakın bunlar çok güzel fonksiyoneliteler ama en derinine kadar giriyor. Sizin bütün e-maillerinizi okuyor. Her şeyinizi yapıyor şu anda bu dakikadan sonra. Güvenlik Apple'a güvendiğiniz kadar. Lokalde işliyorum diyor. Cloud'a gönderirken de diyor sizin kişisel verinizi kesinlikle göndermiyorum diyor. Güvendiğiniz kadar. ChatGPT'ye göndereceğim zaman da size soruyorum diyor. Sen onay verirsen ben ChatGPT'ye gönderim diyor. İşte mesela notifikasyon tarafını atlamıştım. Yeri geldi hatırladığım iyi oldu. Apple'ın iOS'un bence notifikasyon yönetimi çok kötü. Notifikasyonları siliyorum. Aynı notifikasyonu bir daha getiriyor. Ya kardeşim ben görmek istemiyorum ki. Büyük ihtimalle orada da kendilerince bir machine learning algoritması var. Hani sen bakmadan önemli olabilir diye tekrar tekrar getiriyor ama şimdi o bence verimsiz çalışıyor. Dolayısıyla artık onu da geliştirdiklerini söylüyorlar. Gördüğüm kadarıyla Apple Machine yapay zeka demiyor. Yapay zeka konusunda bir iğreti duymuş. Bence de ben o konuda hak veriyorum. Nereye gitsem yapay zekada şunu yaptık, yapay zeka, ben diyor Apple Intelligence diyorum diyor. Benim bakışım bu diyor. Ben böyle yoğurt yedim diyor. Bir de şeyin altını çiziyor zaten. Sağlam çalışması, doğru çalışması lazım diyor. Hani büyük dil modellerine güven olmaz. Prompt hacking'ler var. Sana istediğin cevapları vermez. Seni manipüle edebilir filan. Oralara girmiyor. Zaten bu ChatGPT 4.0'un ayarını birazcık geniş tutuyorlar herhalde. Çok saçmalıyor bazı yerlerde. Hani onun normalde bir seviyesi vardır. Hani sana ne kadar esnesin, ne kadar net bilgi versin, ne kadar esnesin. Esnedikçe birazcık daha yorum yapmaya meyilli oluyor ama verdiği bilgiler doğru olma içeriği ve saçmalama içeriği artıyor. Onu birazcık daha kısarlarsa da bu sefer bunu bilmiyorum diye cevap verebilir sana. Muhabbetini engelleyebilir. Birazcık hani ortamlarda bir şey bilmese de yorum yapan, her konuda fikri olan arkadaşlar olur ya, böyle söylediğini bir süre sonra kale almazsınız. ChatGPT 4.0'un ayarını o seviyeye kadar açmaya başladılar. Orada öyle bir durum söz konusu. Güvenlik seviyesi bence hani bilgi güvenliği seviyesi düştü. Dolayısıyla da Apple her şeyini oraya vermez. Ve hani bu demin anlattığım Apple gibi şirket bunu yapabilir. Yani ben bile oturup makinama bir tane large language model kurup bu modele bir şeyleri özetletebilirim. Lokalimde çalıştırabilirim. Apple niye yapamasın? Gidip de açık kaynak kodlu bir şey mi kullanmıştır? Sanmıyorum. Meta ile bir ortaklık yapıp Llama 3'ü alıp mı entegre etti? Ya da Microsoft'un da var Small Language Model. Kendi de geliştirmiş olabilir ama buna değinmedi hiç yani. Ben şöyle bir dil modeli geliştirdim demedi. Hani open source bir şey demedi. Ama kendi yaptığını söyledi. Neyse, çok gevezelik ettik. Araya hiçbir şey koymadım. Sadece beni göreceksiniz. Çünkü Apple'ın etkinliğinden herhangi bir şey koyduğum anda telif atıyor. Teşekkür ederim bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.